Süngerimiz on iki santimlik yirmi sekiz dens gri sünger. Daha önceki süngerlerini e, değiştirdim çekyatın. İstersen onları da göstereyim. Eski süngerleri bu hale gelmişti. İncelmiş, yıpranmış. Şimdi bir de üzerine elyaf koyuyorum. Hem daha yumuşak olsun hem de e, kaymasın e, kumaş diye. Elyafı güzelce tutturuyorum. Şimdi tamam. Şimdi geliyoruz kumaşımızı. Ben videoya geçmeden önce e, arka tarafı yapmıştım. Bir tarafını yapınca daha kolay oluyor, kolay oluyor. Diğer tarafı biraz daha uğraştırmalı. İşte tek taraf yapılınca biraz daha kolay tabii işimiz. Çekyatın kendi süngerleri, orijinal e, süngeri on santimlik süngerdi. Ben on iki santimlik sünger aldım. Haliyle biraz e, kalın olduğu için kumaşta yetişme biraz zor oluyor. Çok gerdirmek gerekiyor ama zamanla sonra oturacak. Evet, şimdi kaldırıyoruz. Çekyatın kasası, profilleri, her şey çok sağlam. Sadece süngeri eskimiş. Bu özel bir yapımdı. Ee, çoğu çekyatların buralar e, kayış falan olur. Gördüğünüz gibi bunda öyle bir şey yok. Sağlam olduğu için atmaya kıyamadım. Ee, süngerleri değiştireyim dedim. Evet, şimdi başlıyoruz zımbalamaya.
Şöyle ilk etapta ortadan bir gerdirip zımbalıyorum. Sonra eğer orası gerginlik fazla olursa açıp e, yeniden ayarlayacağım. Evet. Ortadan, başlardan birer zımbayla tutturacağım ilk etapta. Evet. Şimdi ortadan başlardan tutturduk. Geliyoruz yanlara. İnşallah kamera burayı çekiyordur. Yandan başlıyoruz. Tabii gerdirme işlemi aynı ölçüde gerdirme, gerdirmemiz gerekiyor. Burayı çok çekip burayı az bırakırsak e, kumaştaki çizgiler dengesiz olur. Şurayı şöyle içeri kıvırıyoruz. Zaten orijinalde de öyle yapmışlar. Şuralardan da güzel görsün diye atabiliriz. Evet. Burası tamam. Şimdi diğer, diğer köşeye geçeceğim.
Şimdi bu köşede e, siz kamerayı göremediği için e, yayını durduracağım. Sonra tekrar devam edeceğim. <clears throat> Evet. Bu yan tarafı da yaptım. Şimdi tekrar geliyoruz öne. Buradaki olay e, gerginliği hep aynı hizada ayarlamak gerekiyor. Şura gibi olmaması lazım. Burayı ilk etapta çektim, e, tutturmak için gerdirdim ya. Şu çiz, düz bir şekilde gelmesi gerekiyor. Ona dikkat edilmesi lazım. Evet. Astarın bir kısmını yaptım. İnşallah e, görüntü engel olmuyorumdur. Ya da şöyle yapayım. Ya uzaklaşayım. Heh. Şimdi astarın diğer kısmını yapıyorum. Orijinal hali bu kadar güzel değildi inan ki. Orji-, keşke önceki halini gösterseydim. Önceki hali kalitesi dandik, ince bir astar gibi kumaş koymuşlardı buraya. Evet, burası da bittiğinde tekrar e, kayda geçeceğim inşallah. Evet. Astar uygulaması da bitti. altı.
Şimdi taş gibi oldu maşallah. Evet sevgili dostlar. Şu, şey, astarı, kumaşın yüzlerini ilk sökerken aklıma gelmedi video çekmek. Ee, takarken, montaj yaparken de aklıma geldi ama sökümü de yaptığımızın tam tersi işte. Şöyle göstereyim. Ha, arkası kaldı. Kendi astarı bu. Bundan yapmışlardı. Sökerken buradan tornavida ucu sivri zımbaların altına girecek bir şekilde bir şeyle önce bir açıyorsun bir yerden. Eğer kumaşın sağlamsa penseyle ya da bir şeyle tutup çek, çekerek geliyor. Kumaş e, cansızsa yırtılabilir. Ama kumaş sağlamsa e, tek tek açmanıza gerek yok. Çekerek zımbaları çıkarabilirsiniz. Ben şimdi bir de bunu montaj yapacağım. Arkayı, ondan sonra bitiyor işte. İşte döşemelerini değiştirdiğim çekyatların bitmiş halleri. Çok güzel oldu gerçekten. Çok kaliteli oldu. Yeni çekyat alsaydım bu kadar kaliteli olmazdı. İşte görüyorsunuz. Alt astarı da çekyata uydurdum. Olay budur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.